Şuradan bir tane su içeyim aman abim. Oh. Oğlum niye çektim bir şey? Dur şimdi. Hop, gel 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 abi. Aha bu da burada. Kafasına atlayacağım buradan şimdi. Geberteceğim onu. İşte bu. Gorilla Keremizm man. İşte bu. Neredesin lan? Köpek. O adam girdi.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Ya abi amına koyayım, ben seni göreli bir saniye olmuş. Ee... Aa! Abi bizden bizden bir dik olmaz. Promoda geçiyorum. Kafalarına sıçacağım şimdi. Bak şimdi. Gel abi. Bak şimdi. Hop. Ağzına sıçayım senin. Hop. Hop. Ya abi. <laughs> Ya Allah'ım tipe bak ya. Bak şimdi izle. Benden oyunu oynamayı öğren dostum. Bak şimdi. Ya abi. Dur. Geldim. Ya amına kodumun oğlu. Bak şimdi rushlayacağım oraya. Abi Allah da bizim belamızı versin. Bu ne ya? Ya abi bunu ağzına sıçayım senin. Oo, peşmerge olduk. Oh. <laughs> Ya tipe bak ya. Mavi gözüm. Ya da ela gözüm. Ela gözlüm ben bu elden giderse. You know you. Aa! Yok demeyeceğim bir şey. İngilizce bir şey bulamadım. Aklıma gelmedi.
Her hepsi burada arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
Tipe bak. Bak şimdi. Oğlum.
Vallahi o tam o esnada bir bomba patladı. Gum! Bir parça geldi benim kafama renk. Vallahi ben şuurumu kaybetmişim. Biz iki
Amına koyayım götümde patlattı bombayı. Oğlum ölmese olmaz. Oğlum. Oğlum biz yine aynı adama denk geldik. Ben böyle şansın... Tövbe tövbe. Yeter yine bir de yine Inferno geldi bak. Tamam biz bunları alırız arkadaşlar. Abi amına koyayım. Ee, you know the best YouTuber?
Yeah.
Keremizm. Me.
Ah, you best YouTuber? No, I am best YouTuber. I'm Monesy, you know?
No, I don't know, but I am the best YouTuber.
No. I am the best.
No, yes, no. Ben Abdullah Avcı taktiği yaptım.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Oh my god. Canla. Ben ne bok yiyeceğim burada, çok merak içerisindeyim. Seni vuracağım, bekle. Nerede oldum belli olmasın da. Aaaa! Aaaa! Aaaa!
Vay ya, neden? Bro, I am the best YouTuber. Okay? I am the best Dead by Daylight YouTuber. Bak şimdi bak. Çıkar kafanı bak. Ben çıkar. Ooo! No Russia, no speak Russia.
Yeah.
Suka блядь. Aha geliyorsunuz lan. İt köpekler. Hop. Aferin lan. Hop. Aha. Soldan atladı. Aa, apartment, apartment. Bak şimdi illa, abi illa ayağıma geleceksin ki sen. Yalan mı? Bomba nerede? Burada. Ben usul usul bak. Usul usul bekleyeceğim bak şimdi. Amına koyayım, götüme soktu bombayı. Aa! Aa! İ- İnsan silah atar amına koyayım. Neyse. Hoppa! Off bro off. Eco not shopping. Oo, bize bot diyor. Sen kime bot diyorsun lan? Gel buraya gel. Aa! Aptal amına koyayım. Bro, you will watch yourself on YouTube in a five days.
Suck my balls.
Yeah. The best YouTuber. Aha. Enayi. Ve kendimizi şey yapalım. Piu piu. Bak şimdi bak. Vaa! Vaa! <laughs> Vaa! Dur adam orada. Mermi değiştirelim. Vaa! Bro help help. Ağzına sıçayım sen. Ağzına sıçayım senin gibi takım arkadaş. Bro. Look me. Look me. Heh, I love you.
Me, no too.
Ağzına sıçayım senin. İnsan ben de seni seviyorum der. Vaa! Dur abi ben buraya geçmem lazım. Oğlum orayı tut, beni koru. Aha şurada biri mi atladı lan? Aa! Nerede bu? Dur şimdi. Ah! Orospu! Oraya ne ara çıktın sen? Bro, I will lose, okay? <laughs> Maşallah, maşallah. Sübhanallah, Bismillahirrahmanirrahim. Allah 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 Allah.
İ- işte bu. Bro, you are Muslim?
No. Allah, Mudillah.
Why? Why? Bro. Bro, why not Muslim? Why?
I'm not love muesli.
Maşallah. Aa!
Какой машаллах.
İşte bu iman gücü.
Wallah mudillah.
İşte bu. Oho. Bro. <laughs>
This song say uh, Allah my dick.
Bro, help me, help me. Bro, eh, the best God Allah. Ne yapıyorsun lan? Aa, C dedi. C evet evet miydi lan? Aferin lan. İşte bu. Müslümanız tabii elhamdülillah. Dur. Oğlum lan nerede? Öl! İşte bu. Arkamdan mı geliyor lan ibne? Allah Allah. Bomba buradaysa ya şuradadır ya buradadır. Ya da buradadır.
Buradayım ve buradayım.
Ya oradadır ya şuradadır. Or altıma sıçtım. Orada bir siyahlık gördüm. Altıma sıçtım. Al. Ya bro. <laughs> Dur. Nerede bu? Allah Allah. Şuradalar. Tamam, bu A F K. Diğeri nerede? Burada mısın lan kö- köpek? Al bombayı. Oğlum bomba nerede? Ha. <laughs> Ya Allah diyor ya. Tövbe estağfurullah. İnşallah dalga geçmiyor. Tam anlamıyorum ama. Ya bro.
İyi akşamlar.